Selamlar. Silent Hill bölüm bilmem kaç. Hiçbir fikrim yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Hadi bakalım. Başlatalım oyunu. Kolu da alayım. Hadi başlattım. Bu oyun beni çok geriyor. Hadi bakalım. En son apartmandan çıkmıştık. Çok şükür Yaradan Rabbim adı. En azından o karanlık binadan çıktık yani. Lanet gitsin. Kaç tane mermim var? Oh, hiç mermim yok. Çok güzel. Hiç mermi yok mu? Kendimi çok kötü hissediyorum mermi olmayınca. Bir dakika, şimdi biz neredeyiz? Hayda. Güney Vadisi doğu tarafı haritası. Gülsuyu Parkı şu üstte. Şu an altımızda. Yani üstümüzde. Hala. Ama üstümüzde kaldı. Yani biz şurada bir yerdeyiz. Tamam. Bir sola mı dönelim? Nereye dönelim? Bir sola dönelim. Bu nereye git diyor bana. Dur bir sağa döneyim şuradan. Birleşecek mi oyun? Bu adamın bu tarz yerlerde kendi isteğiyle durması çok saçma. <clears throat> Yani bu mantıksızlık örneği de. Abi evine git. Böyle saçma bir kasabada durulur mu ya? Deli misin sen? Aha. Sen çıkabiliyor musun? Yok. Şuradan kesin içeri gelecek. Aha. Çık. Çıkamıyor musun yukarı? Ne oldu lan? <clears throat> Bir tane kız çocuğu.
Hey! It was you, wasn't it?
He, anahtarı vuran kız.
You're the one who stepped on my hand.
Maybe I did.
Evet. Ağzını kırdım.
What's a little girl like you doing here anyway?
I don't know. What's a big dum-dum like you doing here anyway?
Kız sonuna kadar haklı.
Hey, that's not very nice.
He he.
Didn't your parents teach you any manners?
Gerçekten çok mantıksız bu çocuğun burada hala da durması ya.
What you got there?
None of your business. You didn't love Mary anyway.
What? Hey, wait!
Oha, Mary mi? Çüş. Ya. Nereden biliyor Mary'yi?
How do you know her name?
Abim. Hani bunların hepsi bir rüya falan olacaksa çok şaşırırım ha. Herkesin kafası güzel ya. Şuradan yukarı nasıl çıkarız? Burası kapı açılıyor mu? Tabii ki açılmıyor bu kapı. Işığı kapatma tuşu niye yapmışlar ki? Bu oyunda kim ışığı kapatır ki? Hı? Ulan, kız sesi duydum. Bir kızın sesini duydum az önce. <clears throat> Bu ne? Şırınga mı? Oğlum burada ne kullanıyorlar? Bir şey değil ya. Park kapısı kesinlikle açılmaz yani. Hiç açılır mı o kapı? Ne var bu parkta? Bir şey olması lazım ki bu kadar büyük yapmışlar burayı. <clears throat> Hı.
This is it. Mary. Could you really be here?
Patrick Chester, Edward'ın oğlu halk için, özgürlük için, bilmem ne için öldü. Hatırası hala yaşıyor, bize ne ya? Atlı bir adam. Kafası yok yalnız. Kopmuş. Atın kafasını getirin. Onu bulun. Aha bir şey var. Mermi. Of. Alakaya maydanoz.
Geçen Doskoyoğlu'nun videosunu izledim bu konuyla şeyle ilgili, oyunla ilgili. Beğenmiş aslında, fena değil de. O dört bacaklı şeyleri götten bacaklı diyormuş. <laughs> Güzel. Mantıklı. Ki tam olarak da öyle yani. Kafadan bacak aslında da. İğrenç oldukları için aha. Etkileşim. Bunların da kafası yok yalnız. <clears throat> No swimming, diving. Korku oyunları beni geriyor. Aha birisi. Mary mi bu? Kim bu?
Mary?
Mary mi? Gerçekten mi? Mary mi bu? Hatırlayamadım ki fotoğrafı.
No. You're not.
Kardeş Mary mi değil mi?
Do I look like your girlfriend?
No, my
Nasıl psikolojik bir oyun ya?
late wife. I can't believe it. Your face, your voice, you could be her.
My name is Maria.
Allah Allah.
I don't look like a ghost, do I? <laughs> See?
Bu canavar mı?
Warm.
Sorry, I got confused.
Hey, where are you going?
E zaten Maria'yı aramaya gidiyordum.
I need to find Mary.
Ay Mary. Maria nereden çıktı be?
Didn't you say she died?
Oh. Yeah. 3 years ago.
Bu da naif midir nedir ya?
It's just... I got a letter from her.
A letter.
I know how it sounds. I'm not... I don't...
Hey, <laughs> it's okay. So, what did the letter say?
Allah Allah. Bu ne ya?
She said she was waiting for me. In our special place.
And that's here?
Burası mı özel yerimiz? <clears throat> Adam da bilmiyor ki kafası yanmış ya.
Anyway, I haven't seen her. Is this your only special place?
Bu sefer maden suyu değil elma suyu içiyorum.
I don't know anymore.
Abi evine dön ya.
It was something.
Evine dön ya.
I can't quite.
Hey, I think I might know. I mean, there's this one place.
Allah'ım, kızın hareketlere bak.
Not far from here.
What kind of place?
Not far from here.
The kind two lovers might call special.
Allah, laflara bak.
I can show you if you want.
Hayır.
Unless you have somewhere else to be.
Hayır evladım. Kız tam bir yollu.
Something else to do. <laughs> Hey, easy there.
Hı. Hı.
I'm just messing with you.
Azıcık akıllı ol.
Come on. It's this way.
You're coming with me? Can't you just tell me where it is?
Wait. You're just gonna leave me here?
Abla sen çok saçma bir şeysin ki.
Alone? With all these monsters around?
Sen nereden biliyorsun canavarları?
No, I just...
Is it because I remind you of her? You loved her, didn't you?
Allah. Hareketlere bak.
Didn't you?
All right, just...
Hadi hadi. <clears throat>
So it's okay.
Yeah.
Allah Allah. Hareketlere bak kızdaki ya. Hemen kandı erkek milleti. Çok çabuk kandı. Bunu mu takip edeceğiz? O nasıl yürüme ya? Biraz abartmışlar.
Come on, let's go.
Tamam, şu an biraz daha normale döndü. Let's go, let's go yok. Ben her tarafa bakacağım. Mermi falan çıkar şimdi buralardan. Ya da biliyorsan yerlerini bana göster. Açılmıyor.
Through here.
Tamam tamam. Bakacağım ya. Aa. Tamam hadi yürü. Bir şey yokmuş. Haritada neresine geliyor burası? Hala parktayız. Yürü.
Sen götürecektin bizi hanım.
This place we're going to, what is it exactly?
It used to be kind of a special place for young couples in these parts. I think it's easier if I just show you.
14. Abi bu sayıların arkasında, şeylerin arkasında numaralar var hep ya. Hadi göster. Hı? Mermi. Kız da hiç korkmadı ya da tabanca çıkarttım. <clears throat> İnsan bir över möver. Oo, tabanca çıkarttın. Şarjör değiştirdin. Ben yapamam.
Who is that?
Just a woman.
Kim bu kız? Sadece bir kadın. Kendi hatası olmadan öldürüldü.
Killed for no real fault of her own by moral, upstanding folk. Common theme, I guess.
T bilmem ne Carol.
What do you mean?
In history, you know?
Kafası var mı? Var. Çoğu heykelin kafası yoktu. Bathroom. Aha. İyi. Tuvalete düşmüş şeyi mi kullanacağız? Açılmıyor. Burası geri. Hadi şuradan şey yapalım ya. Ben merdivenlerden çıkayım şu yukarıdan. Gitmemiz gereken yeri işaretlemedin ki. Ay ben aşağı mı iniyorum? Yanlış mı yapıyorum ya? Evet şu an yanlış yapıyorum. Kız bana yolu gösterecekti. Göstermedi. Şap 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 hadi. Buraları hızlandır. Saçlara bak kız adamdaki. Ya ablacım sen götürsene bizi götüreceğin yere. Yerde gül var. Aha.
Want to take a Them?
What? I know, I just... Sorry, I'm just a bit preoccupied.
It's fine. You know, if there's anything you want to talk about, anything at all.
No.
Allah Allah.
Let's just keep moving.
Keep moving de nereye? Yine içine mi gireceğiz? Hayır ya, burası geldiğimiz yer. Özel yer neresi? Burası da değil. Ablacığım göstersene. Buradan düz gidelim bu sefer. Ne oldu? Adam da yoruldu. Boş boş geziyor gibiyiz. Bu kafası kırık adam. Heykel. Otur ya. Oturmadı da. Bir şey diyeceğim. Orası geldiğimiz yer olmayabilir mi? Dinleyelim. Rosewater Park. Polis molis var. Girebiliyor muyuz içeri? Giremiyoruz tabii ki. Abla bir şekil.
There, we can go through the motel.
Şuradaki polis arabasının içine bakayım. Mermi çıkacak bence içinden. Mermi.
Whoa! Hey! Why'd you do that?
Sana ne? Gerizekalı kadın. Deliyim ben. Mermi arıyorum, mermi. Yok, burada da yok.
Şuraya bakalım bir. Tamam, motele gideceğim, tamam. Burada bir şey yok. Geride açılsın bu kapılar ya. Yok, etkileşime de geçilmiyor. Bunda da sanki burası da açılmayacak. Burası da yok. Kapı açılacak mı? Aha. Kriko. Bir yerden çubuk bulursam kriko ile onu açabilirim. <clears throat>
Ah! You startled me.
Allah, neyinden korktun ya? Yalnız o kadar cam kırdım. Hah, şunda var. Al şunu. <clears throat> Kriko kolu. Nerede olur ki? Buralarda var mı kol mol? Yok. Neyse. Bakayım. Şaka. Neyse. Bir motele gidelim. Bu ne ya? Ne olmuş burada? Tamam, hadi geldik.
You ever stayed in a place like this? The walls are so thin you can hear everything.
Kalmadım, kalmadım.
Love, hate, jealousy.
Abla nasıl bir şeysin sen ya? Karımı bulmaya gelmişim, bana ne diyorsun? Aa. Bir şeye ihtiyacı olan varsa 107 numaradaki tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Tamam, 107'ye gidiyoruz. Bir dakika. <clears throat> Tamam, kilitli kasa işte. Hadi bir gidelim. Abla sen içeride kal, gelme ya. 100 yani birinci kat. 103, 104, 105, 106. Ama üst katta mı? Ya o zaman 200 olması lazım. Giremiyor musun? 108 bu.
I could really use a warning next time. Can you let me in?
Tamam. Ya abla onu bile yapamıyorsan. Çıt kırıldım yemin ediyorum ya.
Why, thank you, good sir.
Nasıl bir yaratık ki bu, böyle bizimle insan gibi konuşuyor. 107'ye girdik. Bu televizyonu da kıracağım. Çünkü gıcığım. 1, 3, 8, 0. Tamam. En azından bir şarjör mermimiz oldu. Ay dur dur, bir şey gördüm.
Hey, you think I'd look good in this one?
Abla sen hiçbir şeyin içinde güzel gözükmezsin. Hadi gidiyoruz.
Sure.
Sure mu?
Not quite the ringing endorsement, but hey, I'll take it.
Tamam iyi, hadi giyin. Aa, save yeri var. Dur şu kasayı çözeceğim şimdi bak. <clears throat> Ne demişti? Ay ya.
Birden bir eksik. 0 4 5 1 0 4 5 1 0 4 5 1 0 4 5 1. <clears throat> Çok kolaydı. <clears throat> Hiç yakıştıramadım.
Okay, I'm fine.
Bu ne lan? Giyindin mi o kıyafeti? Salak.
I think you just saved my life back there.
Glad I did.
Kurtardım zaten. Kapı anahtarı. Jack'in motelindeki kasada bulunan bir anahtar.
So am I.
Hiçbirinde bir şey yazmıyor mu? Hiçbir yerinde bir... Aha! Buradan mı çıkmış yaratık? Ha, bu ne? İlaç. Tamam tamam abla, kenara çekil. Ayak altında dolanma. Tamam. Evet arkadaşlar, diğer bir save noktasına geldik. Şimdilik kaydedelim.
James? Is everything all right?
Abla save yaparken bari bırak beni ya. Yolunda her şey. Hadi bakalım. Diğer bölümde görüşene dek. Hoşça kalın. Videoları beğenmeyi unutmayın.